Bu bestem de seviyorum deyip ama hiç sevmeyen o kahpelere armağan olsun. Gidenin arkasından yalvarmak yakışmaz bize. Ne yapalım gittiyse yaşarız, hayallerimize deyip yolumuza bakarız. Yine aldım kalemi kağıdım önümde, senin kahpe aşkını döktüm cümlelere. Gözyaşlarım döküldü kağıdın üstüne. Yazık ettin kızım sen gençliğine. Yemin ettiğin günleri hep hatırla sen. Beni özlesen bile geriye dönmem ben. Gurur meselesine döndü iş harbiden. Sana diyeceğim tek şey artık kop git benden. Zerre kadar değerimi bilemedin ki. Beni hiç sevmedin, hep kullandın değil mi? Eyvallahı çeker hiç durmadan giderim. Arkama bile bakmam bak yemin ederim. Sevene zulmedeni Allah bile sevmez. Yaptığın kahpelik hiçbir kitapta geçmez. Şunu da unutma asla seven gidemez. Kalbin ağlıyorsa yüzün gülse fark etmez. Bu besteden sonra ağlamayı unutacağım. Gidenin arkasından hep eller sallayacağım. Yoluma bakıp dünyamı ben aydınlatacağım. Ahirette senin karşına ben çıkacağım. La la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay lay. La la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay lay. La lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay lay. La la lay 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 la lay la lay lay la lay la lay lay.